Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve YouTube'a ilk videosu. Arkadaşlar burada aslında sizlerle birlikte ev yapacaktım. Lan camım kırılmış. Ben neyse ben onu tamir ederim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ilk videomu çekiyorum. Ah, burada zırhlarım ne var? Arkadaşlar gittim, bekleyin bir uyuyayım ilk önce. Gittim market açtım. Kimse gelmedi. Tabii ki de bu sürümde olduğum için gelmezler. Köylü çünkü. Bakın buradan iniyoruz. Burada ne? Zombi köylü sandım, Allah belamı versin. Ben abi buradan girdiğimizde arkadaşlar güzel market ha. Ah şurada da sandığımız var. Hiç kimse görmesin diye sakladım. Bak Allah. Bakın böyle kasada işler yapacağım. Arkadaşlar bakın neydi? Ev yaptım. Hatta logo bile yaptım. M harfiyle yaptım ya. Lan benim camlarım niye kırılmış hepsi? Hmm. Camlarım hep kırılıyor zaten ya. Burada da şöyle küçük bir tane tarlamız var. Bakın. Güzel. Ya bu hmm. Ya af. Yine hemen şey kalacağım ya ben. Yeter bıktım ya. Odun gaz, odun gaz, odun gaz. Abi. Arkadaşlar ben bunları anlatırken siz zaten videoya beğenip abone olmayı unutmayın. Eski kanalımda yüz doksan video vardı. Hiçbirinde abone olmadınız ya. Bari bu kanalımda abone olun. Video like atın. Durun, şu nasıl yapılıyor lan? Dört tane tahtadan yapılıyor. Şunu şöyle alalım. Arkadaşlar hileli Minecraft oynuyorum. Bu arada buna nasıl girdin dersen hileli Minecraft'la. Bakın elmas. Arkadaşlar bu netherite zırh, elmas zırh ve bakır zırh. Bakırdan zırh yapmışlar adam. Bir gör. Allah oyunun kurucusuna buradan sesleniyorum. Bu oyunu nasıl yaptınız lan? Ben bile yapamıyorum böyle şeyler. Yeni öğrendim ben de bunu. Hmm, bu nasıl yapılıyor? Yapışkanla yapıştım. Ya. Arkadaşlar şey yapacaktım ya. Nerede bu? Ne yapacaktım lan ben? Tahtalar kırdım da. Yapacağım unuttum. Arkadaşlar buradan. Aa, yanlış girdim pardon.
Ben arkadaşlar burada bunu onunla yaptım. Ben burada zırh geliyorum. Arkadaşlar ya doğruyu çapa yapacaktık biz. Unutuyorum arkadaşlar. B on iki eksikliği var. Videonun altına beğenip abone olmayı unutmayın. Burası nasıl toprak kalmış ya? Hmm. Hop. Tamam, hallettik. Sorun çözüldü. Arkadaşlar telefonum şarjda. Şarjı bitti. Yalnız bu da YouTube örnek videosu. Başa binsem beni kabul eder mi? Eşeğe bindim. Tamam lan. Kabul etti direkt. Eğer nasıl yapılıyordu? İnekten yapılıyordu. İnek ve demir. Ama yapmayacağım. Aa, tükürmeden kaç kaç kaç. Uy. Arkadaşlar bakın şu zırhın bir tane özelliği var. Gelin göstereyim. Birisi o zırhla o zırha giydiğinizde size hasar verdirmiyor. Göstereyim hemen. Bekleyin, şuradaki zırhımızı alalım. Ha, tamam alayım da onları al. Hmm. Arkadaşlar bunu nasıl arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını öğrenmek istiyorsanız hatta like atıp yorum yazıp ben öğrenmek istiyorum yazabilirsiniz. Ben de diğer videomda göstereyim. Hemen gösteriyorum. Koyun şimdi. Ben gel. Bana tükür lan. Gel lan buraya. Bana tükür. Arkadaşlar bakın içinden geçiriyor. Tükür lan. Ben arkadaşlar hiçbir şey yapmıyorum. Tükürüğün içinden geçirdi. Dur lan. Hiçbir hasar vermiyor. Şu. Aa, pardon lan. Pardon. Kusur. Kusura bakma. Hmm, ne veriyorsun? Karşılığında zümrüt bir zümrüt. Sen de çok şey istiyorsun be abim. Su karşılığında yapabiliriz. Ama yapmayacağım, o yüzden seni öldüreceğim. Sen bana vurursun. Sen hiç benden niye bir şey almıyorsun lan? Alta market yaptım. Senin ihtiyaç. Bir sürü yemek satıyorum arkadaşlar ya. Allah Allah. Her neyse boşverin. Neyse zırhımızı koyalım.
Arkadaşlar bu Minecraft serüveninin devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. O, o zaman videonun geri gelir. Şu ayakkabımı giyeyim. Şu kılıcımı da koyalım. Arkadaşlar oyunun yapımcısı Bakır zırh yapmış. Bakır şey bile yapmış ya. Bakır kılıç yapmış. Yani ben o kadar şaşırdım da şu cam, ben şu camı yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu neydi zırhın bir özelliğini daha fark ettim. Demir zırhla bakın arkadaşlar. Yani bu zırhla eğer neydi çok ama çok yüksekten atlarsanız hiçbir şey olmuyor size. Ben daha yeni denedim. İnanmayın diye, inanmazsınız diye bir tane daha yapacağım, merak etmeyin. Heh, şimdi gidiyorum yapmaya arkadaşlar. Bekleyin. Arkadaşlar bakın şimdi bir büyük yerden atlayacağım da geri çıkması çok zor. Arkadaşlar yapalım. Abi buradan şöyle geliyorum. Bakın bu zırhla atlıyorum. Dur, hatta inanmazsınız diye şuradan atlıyorum. Ve pat. Hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar içeride iki günüm çıkıyor benim annem. Eğer neydi annem sizi rahatsız ettiyse kusura bakmayın. Lütfen kusura bakmayın. Arkadaşlar. Arkadaşlar siz, siz neydi anneni seviyorsanız alttan bir like atıp yorum atabilirsiniz. Anne, anneli, annenizi seviyorsanız bir like. Bir like ve abone. Annenizi babanızın annenizi babanızı seviyorsanız bir like abone atın arkadaşlar, böyle olmayacak. Ben yaratıcılıkla hemen çıkıyorum. Kusura bakmayın, sizin için de biraz ya, biraz kötü yapmak zorunda kaldım. Çıkamadım çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar burada tabela yaptım hatta. Arkadaşlar bir de burada deneyelim. Yükseğe çıktık ya. Tabela deneyelim. Hop. Atla bakalım. Bak hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar bu video bu kadar kısa oldu. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.